Gündüz ve gece. Eski zamanlarda gökyüzünde yaşayan Güneş ve Ay, gökyüzünün her köşesini aydınlatmakla görevli olan iki dostmuş. Onlar birbirleriyle çok iyi anlaşır ve hep birbirlerine nazik davranırlarmış. Ama bir sorunları varmış. Her ikisi de gökyüzünde aynı anda parlamak istermiş. Bu yüzden gökyüzü kaos içinde kalır, bazen çok aydınlık, bazen de tamamen karanlık olurmuş. Bir gün Güneş ve Ay bu duruma bir çözüm bulmak için yaşlı bir yıldız olan Tivos'un yanına gitmiş. Tivos, gökyüzünün en uzak köşesinde parlayan kocaman bir yıldızmış ve her şeyi bilirmiş. Tivos, bizim yüzümüzden gökyüzü karışıyor, ne yapmalıyız diye sormuş Güneş. Tivos bir süre düşünmüş ve sonunda parlayan bir fikirle gülümsemiş. Güneş ve Ay, birbirinizle yarışmak yerine sırayla gökyüzünde parlamayı deneseniz nasıl olur? Güneş, sen gün boyunca dünyayı aydınlatırsın. Ay, sen de gece boyu gökyüzünü süslersin. Böylece her şey düzenli olur. Güneş ve Ay bu fikri çok sevmiş. Ancak bir sorun daha varmış. Güneş nasıl gökyüzünden ayrılacağını bilmiyormuş. Ay ise nasıl yükselmesi gerektiğini. Bu da kolay demiş Tivos. Güneş doğudan başlayarak yavaşça batıya doğru süzülecek. Güneş battığında ay doğudan nazikçe yükselip gökyüzünü devralacak. İlk denemelerinde işler biraz karışmış. Güneş çok yavaş süzülmüş. Ay ise yükselmeyi unutmuş. Gökyüzü pembe ve mor tonlara bürünmüş. Tivos bu anı gördüğünde gülümsemiş ve şöyle demiş: Bu harika, buna gün batımı diyelim. Bir sonraki denemelerinde ise ay gökyüzünü devralırken biraz geç kalmış ve gökyüzü gri bir sisle kaplanmış. Bu kez de Tivos, bu da şafak olsun demiş. Böylece güneş ve ay gökyüzünü sırayla aydınlatmayı öğrenmiş. Güneş her sabah doğudan doğar, dünyayı ısıtır ve insanlara enerji verir. Ay ise gece boyunca gökyüzünde parlayarak herkese huzur verir. Bu düzen gün ve gecenin dostça paylaşımı olmuş. Güneş ve ay gökyüzünde aynı anda kısacık da olsa buluştuklarında birbirlerine selam verirmiş. İnsanlar bu anı çok sevmiş ve buna alacakaranlık adını vermişler. Ve o günden beri günler güneşin ve ayın harika dostluğu sayesinde hep böyle oluşmuş.